Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci kıyasın hülasası. Bak, vücud insan tavırdan tavıra geçtikçe acip muntazam inkılabatı geçiriyor. Vücud insan tavırdan tavıra geçtikçe acip muntazam inkılabatı geçiriyor. Nutfeden alakaya, alakadan mudgaya, mudgadan azm ve lahme, azm ve lahmeden halkı cedide intikal, gayet dakik desatire tabidir. Her bir tavrın öyle kavanin-i mahsusa ve öyle nizamat-ı muayyene ve öyle harekat-ı muttaridesi vardır ki cam gibi altında kast, irade, ihtiyar, hikmetin cilvelerini gösterir. Her bir tavrın öyle kavanin-i mahsusa ve öyle nizamat-ı muayyene ve öyle harekat-ı muttaridesi vardır ki cam gibi altında kast, Allah'ın kastını, irade, ihtiyar, hikmetin cilvelerini gösterir. İşte vücut itibariyle böyle her sene libasını değiştiren o vücudun bekası, inhilalin yerini dolduran bir terkibe muhtaçtır. Vücut itibariyle böyle her sene libasını değiştiren o vücudun bekası, inhilalin yerini dolduran bir terkibe muhtaçtır. İşte o hüceyratın yıkılmasıyla tamir etmek zarureti bir madde-i latife ister ki, azanın hacatı nispetinde Rezzak-ı Hakiki bir kanunu mahsus ile taksim ediyor.
O hüceyratın yıkılmasıyla tamir etmek zarureti bir madde-i latife ister ki, azanın hacatı nispetinde Rezzak-ı hakiki bir kanunu mahsus ile taksim ediyor. İşte o madde-i latifenin etvarına bak. Göreceksin ki o kafile-i zerrat, küre-i havada, toprakta münteşir iken, o madde-i latifenin etvarına, tavırlarına bak. Göreceksin ki o kafile-i zerrat, küre-i havada, toprakta münteşir iken, bir hareketi kastiyi işmam eden bir keyfiyetle toplanıyorlar. Güya her bir zerre bir vazife ile muvazzaf, bir mekanı muayyeneye gitmek için memurdur gibi toplanır. Her bir zerre bir vazife ile muvazzaf, bir mekanı muayyeneye gitmek için memurdur gibi toplanır. Bir saik-i muhtarın kanunu mahsusuyla alemi mevalide gider. Nizamat-ı muayyene ile, harekat-ı muttaride ile, desatir-i mahsusa ile bedende dört matbahta pişirildikten sonra dört inkılab-ı acibeyi geçirdikten sonra dört süzgeçten süzüldükten sonra aktar bedende intişar ederek bütün muhtaç olan azaların derece-i ihtiyaçlarına göre Rezzak-ı Hakiki'nin inayetiyle inkısam eder. Bütün muhtaç olan aktar bedende intişar ederek bütün muhtaç olan azaların derece ihtiyaçlarına göre Rezzak-ı Hakiki'nin inayetiyle inkısam eder. İşte o zerrattan her bir zerreye bir nazar-ı hikmetle baksan, göreceksin ki kör ittifak, kör tesadüf hiç ona karışamaz.
Her biri hangi tavra girmiş ise kavanini muayyenesiyle güya ihtiyaren amel ediyor. Her biri hangi tavra girmiş ise kavanini muayyenesiyle güya ihtiyaren amel ediyor. Her bir hangi tabakaya sefer etmiş ise öyle muntazam ayak atıyor ki bilbedahe bir saikin emriyle gidiyor. Bir sevk edicinin, bir Allah'ın emriyle gidiyor. Hangi tabakaya sefer etmiş ise öyle muntazam ayak atıyor ki bilbedahe bir saikin emriyle gidiyor. İşte böyle tavırdan tavıra, tabakadan tabakaya gitgide hedefi maksadından ayrılmayarak makamı layıkına gider oturur. Tavırdan tavıra, tabakadan tabakaya gitgide hedefi maksadından ayrılmayarak makamı layıkına gider oturur. İşte bu hal gösteriyor ki evvelen o zerreler muayyendirler. Evvelen o zerreler muayyendiler. Muvazzaftılar. O makamlar için namzet idiler. İşte şu neşe-i ulayı gören neşe-i uhrayı istibat ile istinkar etmemek gerektir. Bu hal gösteriyor ki evvelen o zerreler muayyendiler, muvazzaftılar. O makamlar için namzet idiler. İşte şu neşe-i ulayı gören neşe-i uhrayı istibat ile istinkar etmemek gerektir. Mesela bir taburun askerleri istirahat izniyle dağılıp boru ile çağrılsa birden tabur bayrağı altında toplanmaları, birden tabur bayrağı altında toplanmaları yeniden bir taburu teşkil etmekten çok ve çok esheldir. Bir vücutta imtizaç ile ünsiyet ve münasebet peyda eden zerrat, Sur-ı İsrafil ile Halık'ının emriyle lebbeyk zen olmaları aklen birinci icattan daha sehil, daha mümkündür.
Halık'ının emriyle lebbeyk zen olmaları aklen birinci icattan daha sehil, daha mümkündür. Hem nüveler hükmünde olan eczai asliye ikinci neşe için, ikinci diriliş için bir esası kafidir.